Arz ettiğimiz üzere Kurban Bayramı önümüzde, bizler burada hacca gidenler Mekke-i Mükerreme'de artık o güne doğru yaklaşmaktayız. Dinimizde iki tane bayram vardır. Bir tanesi oruçluların bayramıdır ki Ramazan bayramı olarak bilinir. Diğeri ise Zilhicce'nin 10. günü olan bayramdır ki bu da bizde Kurban Bayramı olarak bilinir. Kurban yaklaşmak demektir. Şimdi insanların birbirine yaklaşması gibi manalar da veriyorlar. Ama asıl olan kulun Allah-u Teala'ya yaklaşmasıdır. Burada <clears throat> günümüzde çok mevzu edilen bir yanlış vardır. Bir iki ayeti kerime üzerinden gidilerek Allah-u Teala'nın kuluna zaten yakın olduğu söyleniyor. Bu ayeti kerimenin buyurduğudur. Fe inni karib buyuruyor bir ayetinde. Ben çok yakınım kuluma. Diğer ayetinde ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz şah damarından insana daha yakınız buyuruyor. Ancak cemaat-i Müslümin burada yakınlığın bir ayağı var. Nedir o? Allah-u Teala'nın kuluna yakın olması. Bu ayetle sabit. El hak, Allah-u Teala bize yakındır. Sıkıntı nerede? Bizim Allah-u Teala'ya yakın olup olmamamızda. Şimdi burası insanlardan gizlenerek bilhassa tasavvuf, tarikat aleyhtarları burayı istismar ediyor. Allah zaten Allah yakın kuluna. Mevla yakın da biz de yakın olmalıyız. Onun bize yakın olması bizim ona yakın olduğumuz manasına gelmiyor cemaat-i Müslüman.
Öyle olsa böyle kurban gibi kulu Mevla'ya yaklaştıran mali bir ibadete ihtiyaç olmaz. Ne gerek var? Zaten Allah-u Teala'ya yakınız. Aynı şekilde secde ayetidir, mealen arz ediyorum. Allah-u Teala buyuruyor, secde et ve yaklaş buyuruyor. Yaklaş, emir var burada. Yaklaş buyurulması bir uzaklığı ifade eder. İşte o ayet-i kerimede de bedeni ibadetlerle ki secde zikrediliyor, bütün bedeni ibadetleri bunun içine koyalım. Bu ibadetlerle kurban mali ibadetlerin bir şeyi, efendim, mali ve bedeni ibadetlerle Allah-u Teala'ya yaklaşmalı. Mesela bakarsınız ki bir ailede karı koca, efendim bir tanesi diğerine yakın, sıcak, düşkün ama diğeri ona soğuk, uzak. Bunlar hep yaşanıyor. Yani birisinin bize yakın olması bizim de ona yakın olmamızı gerektirmiyor. Yani onu ifade etmiyor. Bakarsınız ki baba oğluna düşkün olur, oğlu babaya yani uzak olur. Hatta bir söz var. Baba oğluna demiş ki, oğlum demiş, bilsen ne kadar severim seni. Oğlu da demiş ki, benim de olsa ben de öyle severim. Şimdi zaten babası babasına demiyor, ne kadar çok severim seni bir bilsen. Oğluna diyor, oğlu da benim de olsa ben de öyle severdim diyor. Şimdi işin latife tarafı burası. Demek ki Allah Teala bize yakın, ayetle sabit. Bizim de Allah'a yaklaşmamız isteniyor. Ona yaklaşmak bize emrediliyor. İşte bunlardan bir tanesi, bu yaklaştırma vesilelerinden bir tanesi kurban ibadetidir. Cemaat-i Müslümin, onun için kurbanda asıl olan onun cüssesi değildir. Allah-u Teala buyuruyor, len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ. Etleri, kanı ve diğer hayvanın yani bünyesi, cüssesi Allah'a kavuşacak değildir. وَلَاكِنْ يَنَالُهُ, lakin Allah'a nail olur. اَتَّقْوَى مِنْكُمْ, sizden takva Allahu Teala'ya ulaşır. Yani Allah-u Teala takvamıza bakar.
Takva, Efendimiz kalbini göstererek takva buradadır buyurmuştur. Yani niyet demektir. Elbette ki amelin kendisinin erkana, evsafa uygun olması lazım. Amelin bir biçimi var. Kurbanın fiziki şartları var. Yaşı var. Ondan sonra işte kusurlu olup olmaması hususu var. Mesela bir hayvan ne kadar şey olsa da büyükbaş bir hayvan, cılız da olsa 7 kişi tarafından kurban edilebiliyor. Ama bir hayvan, tonca bir hayvan olsun, 8 kişi veya 9 kişi, ya efendim bu bir mahalleye yeter deseniz gene olmaz. 7. Küçükbaş bir hayvan asla bir kişiden başkası için olmuyor. Tek. Yani bunlar ibadette şekil, suret, biçim vardır. İşte namazlarda namaza giriş vardır, kıyam, kıraat, rükû, sücud, eğilme, hepsinin adabı vardır. Ama ibadetin, amelin, hayrın, hizmetin ruhu cemaat-i müslimin, bu bizim uyguladığımız bedeni, sanki kişinin bedeni gibi, ama bunun ruhu lazım. İşte ruh niyettir. Kurban ibadetinde bu kendisini çok fazla bir şekilde gösterir. Bakınız, bir şuradan görelim. 7 tane ortaktan bir tanesi et için kesiyorsa, efendim o onu ilgilendirir. Hayır. O kurbanın tamamı kurban olmaktan çıkar. Adam niyetini söylüyor. Bozar işi. Aynı şekilde kurbanla ilgili çok anlatılır. Dünyanın başında Adem Aleyhisselam'ın çocukları arasında bir kavga oluyor. İkisi de kurban sunuyor. Bak, İzkarraba kurbanı. Biri kurban sundu, biri sunmadı demiyor Allah-u Teala. Tesniye var burada. İkisi de kurban sundu ama fetukubbile min ahadihima, birisinden kabul edildi. Ve lem yutekabbel minel ahar, diğerinden kabul edilmedi. Neden? Onun kurbanı topal olduğundan mı? Onun kurbanı bilmem evsafa uymadığından mı? Değil. Kendisi kurban kesecek evsafa sahip değildi. Bir meselede Allah-u Teala'nın hükmünü, dini mübin İslam'ın koyduğu hukuku kabul etmediği için Allah-u Teala kurbanı kabul etmemiş. Efendim o ayrı, o ayrı değil işte. Değil.
İnsan muamelelerinde haksız olmayacak, zalim olmayacak, fıkha, fetvaya aykırı olmayacak. Olunca ne oluyor? Kurbana tesir ediyor. İşte bu bakımdan kurbanda bir takım fiziki şartlar mutlaka lazım ama ibadetin, bütün ibadetlerin ve de kurban ibadetinin ruhu niyettir, ihlastır. Bu elzemdir. Şimdi tabi gelecek cuma da var. Ondan sonraki pazar günü bayram oluyor. Burada okuduğum ayet-i kerime ve hadis-i şerife de kısa mana vererek bitirelim. Allah Teala buyuruyor ki ve likulli ümmetin, her ümmet için cealna kıldık menseken, yani ibadet, daha çok mali kurban ibadeti kıldık. Her ümmette bu vardır. İşte görülüyor işte Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İbrahim Aleyhisselam'ın kurban hadisesi var. İşte daha evvel arz ettiğim gibi Adem Aleyhisselam'ın çocuklarının var. Her ümmet için kurban ibadetini meşru kıldık. Evet, liyezkuru ismallah, Allah'ın ismini ansınlar, aleyhi, o alâ mâ razakahum, onlara rızıklandırdığına min behimetil en'am, o hayvanlardan kurban olarak kesilene Allah-u Teala'nın ismini anmak gerekiyor, besmele olması lazım. Okuduğumuz hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Kurban Bayramı günleri içinde hayvanın kesileceği vakit vardır. O vakit içerisinde kurban kesmek, yani o hayvanı kurban etmekten Allahu Teala'ya daha o günlerde daha sevimli bir şey yoktur. Ancak bu şu demek değil, kurban kesince, yani kurban bayramında kurban kestiniz, sabah namazın yerini tutmuyor. Kurban bayram namazı da sabah namazın yerini tutmaz. Öğleyi de tutmaz, ikindiyi de tutmaz. Bu o demek değildir. Yani bayram günü, kurban bayramı günleri içinde kurban kesmesi gereken Müslüman başka bir şeyle kurbanı kapatamaz. İlla kurban kesecek. Hatta hayvanı alsa onu bağışlasa olmaz. Parasını bağışlasa olmaz. İlla o hayvan boğazlanmalı. Şimdi Sözü ona hayvanseverler şimdiden başlarlar, belki başlamışlardır işte. Onların meşhur edebiyatıdır, tezviratıdır. Yani devletin ve özel kamunun ve efendim özel sektörün kesimhaneleri var. Bugün hiç et eksiği var mı ortalıkta? Yok. Nereden oluyor? Hayvanlar boğazlanıyor ve yeniliyor. O gün aynı şey, kasaplar ki kapatıyor, mezbahaneler kapatıyor, kurban kesiliyor. Mesele hayvan kesimi değil, İslam düşmanlığıdır. Bunu hepiniz zaten çok iyi bir şekilde biliyorsunuz. Biz İslam düşmanlarının ne diyeceğine değil, İslam'ın dediğine bakıyoruz ve Allah rızası için kendisine vacip olanlar kurbanlarını bu ibadeti ifa ediyor, eda ediyor. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağ nizam. Kelâmullâhil melikil azizil allâm. Kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. İnned dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.